Yenisini istiyoruz. Kapasitenin artmasını istiyoruz. Ben bu sera bize yetmez diyorum. Bunu en az iki katına çıkarmalıyız.
İstanbul'un toprağı bereketlensin, çiftçiler daha çok üretsin diye İstanbul Büyükşehir Belediyesi fide üretim seralarının sayısını artırıyor. İşte bu inşaat tamamlandığında buradan çıkacak fideler İstanbullu çiftçilerle buluşacak.
Tarımsal üretimin gerçekleştirilmesi ve sürdürülebilmesi için biz bu seralarda yazlık ve kışlık sebze üretimi yapıyoruz. Geçen yıl itibariyle ilk seramızda üç bin yüz yirmi metrekarelik seramızda ilk üretimimizi gerçekleştirdik. Daha sonra bütün İstanbul'un fidelerini karşılayabilmek için şimdi de ikinci seramızın yapımına başladık. Ekim ayının sonu itibariyle, e, bu seraya başladık. Şu anda da gördüğünüz gibi montaj, e, konstrüksiyonların montajını yapıyorlar. En kısa zamanda da bitirmeyi planlıyoruz. Burada aynı şekilde diğer serada olduğu gibi kışlık ve yazlık sebze üretimine devam edeceğiz. Bir miktarını karşılıyorduk, şimdi tamamını karşılayacağız. Bütün İstanbul çiftçilere bedava olarak dağıtılacak.
On altı milyon için çalışıyoruz.